Selam. Bu videoda Japonların uzun yaşama sırrı Ikigai'yi inceliyoruz. Hector Garcia ve Francesc Miralles'in kaleme aldığı Ikigai kitabı ilk kez Nisan iki bin on altıda yayınlandı. Kısa sürede elli yedi dile çevrilerek çok enteresan bir şekilde İspanyolca yazılıp en çok dile çevrilen kitap oldu ve uzun süre uluslararası çok satan olarak kalarak büyük bir başarıya imza attı. Hayatın anlamını arayan kitabın yazarları Tokyo'da bir kafede oturup birbirleriyle sohbet ederken çeşitli sorular sordular. Mesele sadece uzun yaşamak mı yoksa daha yüksek bir amaç taşımalı mıyım? Neden bazı insanlar ne istediğini bilirken ve yaşam tutkuları varken diğerleri kafa karışıklığıyla güçsüzleşiyor? Bu gibi birçoğumuzun hayatımızın çeşitli dönemlerinde kendimize sorduğumuz sorular hakkında sohbet ederken yazarlar Ikigai kavramına denk gelmişler. Japonların, özellikle de Okinawalıların yüz yaşın üzerine varan ömürlerini dayandırdıkları felsefe olan Ikigai'yi bizzat kendileri Okinawa'ya gidip orada yaşayan insanlarla e, röportajlar gerçekleştirerek incelemişler ve bu inceleme sonucu elde ettikleri verileri toplayarak Ikigai kitabını oluşturmuşlar. Peki Ikigai nedir? Öncelikle kelimenin anlamını inceleyelim. Iki ve gai hecelerinden oluşan kelimede iki hayat ve gai ise amaç anlamına geliyor. Kelimeyi oluşturan hecelerin anlamını ilk öğrendiğimde, ilk duyduğumda amaçlarımız, gayelerimizle hayat arasında bir ilişki olduğunu düşünmüştüm. Nitekim Ikigai felsefesi de kısaca bir amaca, hep bir amaca bağlı olarak meşgul olma sanatı anlamına geliyor. Japonlara göre herkesin bir ikigai'si, yani bir hayat amacı vardır. Kişinin hayattaki amacını bulması o kişinin hayatına tatmin, mutluluk ve anlam getirir. Birinci kural: Ikigai'ni tutkuyla ömür boyu yapacağın işi keşfet. Kişinin yaptığı iş o kişinin ikigai'si, yani hayat amacı olduğu için de bu kültürde bildiğimiz anlamda emeklilik geçerli değil. Hayat amacı olan işlerini bulmuş kişiler sağlıkları el verdiği sürece işlerini yapmaya, sürdürmeye devam ediyorlar. Zaten işi temelli bırakmak anlamına gelen emeklilik sözcüğü kitapta belirtildiği üzere Japonca'da yer almıyor. Kısacası Japonya'da, Japon kültüründe ve özel olarak Ikigai kültüründe hayat boyunca bir amaca sahip olmak çok önemli. Ikigai felsefesine göre uzun ve mutlu yaşamın sırrı sevgiyle ve tutkuyla bağlandığın işi keşfetmekte. Ikigai'mizi keşfetmek de kendimize çeşitli soruları yöneltmekten geçiyor. Öncelikle sormamız gereken soru hangi işte iyiyim olmalı.
Kendi yeteneklerinizi ve zayıf yönlerinizi objektif bir şekilde incelemelisiniz. Sonrasında neyi sevdiğinizi, size hayatta nelerin tutku verdiğini kendinize sormalısınız. Sevdiğiniz, tutku duyduğunuz şeylerle dünyanın ihtiyaçlarının hangi noktada kesiştiğini sorgulamalı ve son olarak da yeteneğiniz ve tutku duyduğunuz işten nasıl para kazanabileceğinizi sorgulamalısınız. Tutku, meslek ve uğraş. Uzun bir hayatın ve ömür boyu sürecek tatmin duygusunun formülü. Yazarlar Okinawalılarla yaptığı görüşmeler ve kendi izlenimlerinde hayatta ikigai'mizi, amacımızı bulmanın dışında başka öğretiler de edindiler. Aslında dünyada ortalama yaşam ömrünün yüksek olduğu yerlerin tümünde benzer yaşam şekillerinin, benzer alışkanlıkların olduğu da kitapta not ediliyor. İkinci kural, ağırdan alın. Aceleci olmak yaşam kalitesiyle ters orantılıdır. Tıpkı kaplumbağa ile tavşanın hikayesindeki gibi yavaş yürüyün ama çok ilerleyin. Çünkü telaşı arkanızda bıraktığınızda yaşam ve zaman yeni bir anlam kazanır. Detayları fark etmeye başlar, hayatı daha hakkıyla yaşar, yaşamdaki güzellikleri takdir edebiliriz. Üçüncü kural, midenizi tıka basa doldurmayın. Yemek yerken doygunluk hissini almaya başladığımız anda yemeği bırakmalıyız. Unutmayalım ki vücut yemeği, özellikle de ağır yemekleri hazmederken ciddi bir efor harcar ve bu efor uzun vadede vücudun yıpranmasına sebep olur. Okinawalılar yemekleri esnasında midelerinin en fazla yüzde seksenini dolduruyorlar. Dördüncü kural. Çevrenizde iyi arkadaşlar olsun. Çevremizde bizi anlayan, sohbet edip derdimizi, sevincimizi paylaşabileceğimiz arkadaşlarımızın olması çok önemli. Gerektiği yerde tavsiyeler almak, eğlenmek, göğe bakıp hayaller kurmak için içinde bulunduğumuz toplulukta güvenilir dostların olması hayat kalitesini arttıran bitkisel bir ilaç gibidir. Okinawa'da yaşayanların arkadaşlığın önemi hakkında söylediklerine kulak verelim. Arkadaşlarımla bir araya gelmek en büyük ikigai'mdir. Hepimiz burada bir araya gelir konuşuruz. Bu çok önemli. Arkadaşlarımı yarın burada görebileceğimi bilirim. Bu benim hayatta en sevdiğim şeylerden biri. Temel hobim arkadaşlarımla ve komşularımla konuşmak. İşte uzun yaşamın sırrı bu. Komşularımla laflamak ve çay içmek hayattaki en iyi şey. Ve birlikte şarkı söylemek. Her gün saat beşte kalkar, evi öylece bırakıp deniz kenarına yürürüm.
Sonra bir arkadaşın evine giderim ve birlikte çay içeriz. İşte uzun ömrün sırrı. İnsanlarla iyi geçinmek ve bir yerlere gitmek. Beşinci kural. Egzersiz yapın. Bir akarsuyu hayal edin. Durmadan devam eden su akışı sayesinde pırıl pırıldır. Bir de yağmur sonrası caddenizdeki su birikintisine bakın. Kirlenir, kirlenir, insanlar ayaklarını bastıkça daha da kirlenir ve çamur dolar. En sonunda da sıcaktan buharlaşarak farklı bir forma dönüşür. Bedeniniz de tıpkı doğadaki her canlı organizmada olduğu gibi günlük bakıma ihtiyaç duyar. Bu sebeple bol bol yürüyerek, meditasyon gibi nefes egzersizleri yaparak vücudunuzla ilgilenin. Çünkü işleyen demir ışıldar. Altıncı kural. Gülümseyin. Az önce çevrenizde sevdiğiniz, güvendiğiniz arkadaşlarınızın olmasının ne kadar önemli olduğundan bahsettim. Neşeli, pozitif bir tavra, yaklaşıma sahip olmak da insanların bizimle dost, bizimle arkadaş olmak istemesine sebep olur. Ve bu şekilde hayata pozitif yaklaşan insanlarla bir araya gelebiliriz. Hayatta ve anda olmanın ne kadar büyük bir ayrıcalık olduğunu fark edebilmemiz için neşeyle gülümseyebilmek çok önemli. Yedinci kural. Doğayla tekrar bağlantı kurun. Her ne kadar modern şehir hayatı bizi unuttursa da insanın doğa ekosisteminin bir parçası olduğunu asla unutmamalıyız. Doğada bulunan canlı cansız her varlıkla insan arasında kolektif bir bağ, bir ilişki vardır. Bu sebeple doğada vakit geçirmeyi, parklarda, ormanlık alanlarda yürüyüş yapmayı alışkanlık haline getirin. Her sabah temiz havayı içinize çekerek doğada vakit geçirdiğinizde hayat kalitenizin ne kadar arttığını çok kısa sürede gözlemleyeceksiniz. Sekizinci kural. Teşekkürlerinizi sunun. Evet, biliyorum. Hepimizin günlük hayatta gelecek kaygısından ekonomik sorunlara, çeşitli sağlık sorunlarından evi geçindirme gibi birçok problemi var. Hayatımızda değiştirebileceğimiz sorunları, beğenmediğimiz noktaları değiştirmek için elbette efor harcamalı ve gerekli mercilerden de talepte bulunmalıyız. Fakat sahip olmadıklarımızın ve hayatımızdaki sorunların sahip olduklarımızı fark etmemizi engellemesine izin vermemeliyiz. Her gün bir dakika da olsa atalarımıza, soluduğumuz havaya ve bizim hayatta kalmamızı sağlayan doğaya, bizi destekleyen ailemiz ve dostlarımıza ve en önemlisi kendimize teşekkürlerimizi sunmalıyız. Dokuzuncu kural. Anı yaşayın. İngilizlerin çok sevdiğim bir tabiri var. Yesterday is history, tomorrow is a mystery, today is a gift.
That's why it's called the present. İngilizce'de şimdiki zaman anlamına gelen present kelimesinin hediye anlamına da gelmesinden yola çıkarak oluşturulmuş bu güzel sözde yarının bir gizem, dünün çoktan geçtiği, şu anın ise bir hediye olduğu anlatılır. Sahip olduğumuz tek şeyin şu an, şimdi olduğunun farkına varmalı ve anın tadını çıkararak yaşadığımız anları hatırlamaya değer kılmaya çalışmalıyız. Sonuç olarak dünyanın en uzun ve sağlıklı yaşayan insanlarının belirli noktalarda örtüştüğünü görüyoruz. Öncelikle hayatlarında aceleye kesinlikle yer yok. Fakat buna rağmen her an bir işle meşgul olduklarını görebiliriz. doksan yüz yaşında olanlar bile sağlıkları el verdiğince yürüyüş, bahçe işleri, dans, akraba, arkadaş ziyaretleri gibi aktiviteleri büyük bir keyifle gerçekleştirmeye devam ediyorlar. doksan yüz yaşına varmalarına rağmen onlara bu hayat enerjisini vermiş olan onların ikigaileri, yani hayat amaçları, gayeleri olan işlerini bulmuş olmalarıdır. Uzun ömürlü bu kişilerin ortak olduğu bir diğer noktaysa sahip olduğu sıkı sosyal ilişkiler. İçinde bulundukları topluluklarda sık sık bir araya gelir, sohbet edip şarkı söylerler. Siz de gerek bu videodaki önerileri dikkate alarak, gerekse daha detaylı bilgi için Ikigai kitabını temin ederek kendi Ikigai'nizi keşfedebilirsiniz. Sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmek için hoşlandığın her şeyden az az ye. Erken yat, erken kalk ve sonra çık yürüyüşe. Her günü sükunetle yaşa ve keyfini çıkar yolculuğunun. Sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmek için iyi geçinelim arkadaşlarımızla. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Her mevsimin mutlulukla çıkarırız tadını. Parmaklarımızın ne kadar yaşlandığına takılmamak işin sırrı. Onları çalıştırmaya devam ettirirsen kutlarsın yüzüncü yılını. Öncelikle bu videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Gelecekte kendimi daha da geliştirerek size harika içerikler sunmak istiyorum. Bu sebeple bu videoyu beğenip kanala abone olmayı, video bildirimlerini açmayı ve bu kitap ve video hakkındaki yorumlarınızı yorumlar bölümünde belirtmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Kitapla kalın.